Eşler aralarındaki beklentiler ve anlaşmazlıkların üstesinden nasıl gelebilirler?
İlişkilerde beklentinin yüksek tutulması pek çok sorunun yaşanmasına sebep olur. Mükemmel değil, yeterli bir ilişkiyi hedefleyin. İlişkileri idealize etmeyin. Mutlu çiftler öncelikle iyi arkadaşlardır ve birbirlerini iyi tanırlar. Birbirlerini beğeniyor, bunu ifade edebiliyorlardır. Birbirlerine güvenir ve bütünüyle bağlılık duyarlar. Sorunlar hakkında yapıcı bir biçimde tartışabiliyor, çatışma içinde oldukları problemlerle ilgili diyaloğu sürdürebiliyorlar. Telafi etmeyi de biliyorlar. Her biri diğerinin hayallerini iyi biliyor ve farklı olsalar da bu hayalleri gerçekleştirmek için ellerinden geleni yapmaya devam ediyorlar. Kişilerin birbirlerini eleştirmeden, suçlamadan, salt ihtiyaçlarını anlatmaları, hatta şikayet etmelerinde hiçbir sorun yok. İhtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi dillendirin. Duygularınızı, ilişkinizi bu bilgilerden mahrum bırakmayın. Beklentiler evliliğe yüklenen anlamı da belirler. Evlilikten beklenti seviyesinin yüksek olması kişinin hayal kırıklığı yaşamasına neden olur. Bu yüzden evlilik uzun bir yolculuğa çıkmak gibi düşünülmeli. İyi ve kötü zamanların da olabileceği hesap edilmelidir. Önemli olan evliliğin paylaşım noktasında nasıl yaşanabileceğinin bilinmesi ve ortak değerler olup olmadığıdır. Bununla beraber evlilik kararında her şeyin insanın kontrolünde olması ve %100 uyumu bulmak mümkün değildir. Birbirlerini tanıma konusunda da yeterli bilgi sahibi olduklarını düşünüyorlarsa evliliklerinde mutlu olma ihtimali daha yüksektir.